Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, iki bin yirmi iki yılı Ramazan ayına ait yüz soruya kısa yüz cevap programımız devam ediyor. Soru şu: hocam benim kafam karıştı, uzun süredir çözemedim. Ee, bunu size sormak istedim. Sor bakalım kardeşim, ne soruyorsun? Efendim, ehvenu şerreyn ne demektir? Tamam. Soru bu. Güzel. Soru da doğru yani. Ehvenu şer dememiş. Kardeşler, elhamdülillah diyelim. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Öncelikle hocaların da ağzında, lisanında Allahu alem yani meşhur galat diye söylediğini tahmin ediyorum. Ehvenu şer deniliyor. Ehvenu şer. Olmaz kardeşler. Ehvenu şer olmaz. Ehvenu şerreyn olur. Ehvenu şerreyn olur. Niçin ehvenu şerreyn olur? Biraz sonra açıklayacağım inşallah. Ehven ne demek? Ehven daha hafif olan şey demek. Daha hafif, daha kolay olan demek. Kelime manası. Istılahi manası ise iki tane İslam'a muhalif olan şeyin içerisinden İslam'a daha yakın olan şeyi seçmek zorunda kaldığımız zaman seçmemiz gereken şeyin adıdır. Ehvanu şerreyn. İki tane şer var. Şer tek demek kardeşler. Şerreyn iki şer demek. İki şerden, iki şer, ikisi de İslam'a muhalif olan iki amelden birisini seçmek zorunda kaldığımız zaman İslam'a daha yakın olanı seçme ameli, ameliyesine, operasyonuna ehvanu şerreyn deniliyor. Tamam. Pekala. Bu ve emsali başlıklar adı altında ehvenu şerreyn, maslahat, bunlar adı altında e, ileri birçok şey sürülüyor. Fakat bu sürülecek şey, sürülen şeylere de kısaca gireceğim. Fakat bu nereden çıkmış yani? Bu ehvenu şerreyn kaidesi nereden çıkmış? Alimlerimiz diyor ki Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi diye bir sure var. İkinci sure. Onun da iki yüz on yedinci ayet kerimesi var. O ayeti kerimeden alimlerimiz istinbat ederek, kural çıkartmak demek istinbat, efendim ehvan-ı şerreyn kaidesini çıkartmışlardır. Ayet-i kerime şu. <clears throat> Estaizu billah. Yes'elûneke ani'ş-şehril harami. Sana haram aylardan soruyorlar. Ama ne soruyorlar haram ayda? Ne yapılma, neyi soruyorlar yani? Qitalin fihi. O aylarda savaş yapmayı, adam öldürmenin ne olduğunu soruyorlar. Kul de ki qitalun fihi kebirun. Onda adam öldürmek büyük bir günahtır.
Vasadun an sebilillahi ve kufrun bihi. Allah yolundan men etmek ve onu inkar etmek. Vel mescidil harami ve ihracu ehlihi minhu. Mescid-i haramdan insanları engellemek ve bir de oradan insanları dışarı çıkıp kovalamak nedir? Ekberu indallahi. Allah katında daha büyük günahtır. Bakın yukarıda efendim Cenab-ı Hak buyurdu ki Kul qitalun fihi kebir. Kebirun. De ki o haram aylarda savaşmak kebirun. Büyük bir günahtır. Ama şimdi aşağıda da dedi ki efendim vel mescidil vel mescidil harami ve ihracu ehlihi minhu ekberu indallahi. Mescid-i haramdan insanları engellemek, insanları oradan çıkartıp sürmek ise Allah katında en büyüktür. Büyük, en büyük. Vel fitnetu ekberu minel katli. Fitne ise ölümden daha beterdir. Bakara suresi iki yüz on yedi. Burada bir şeyi bir şeyle kıyaslıyor Cenab-ı Hak. Yani yes'elûneke ani'ş-şehril harami qitalin fihi. Haram aylarında kıtal etmenin, savaşmanın hükmünü soruyorlar. Kul qitalun fihi kebir. Onda savaşmak büyük bir günahtır. Bak kebir dedi. Yani haram aylarda savaşmak büyük bir günahtır. Ama aşağıda mescid-i haramdan insanları çıkartmak, men etmek ve oraya girmelerini yasaklamak ise ekbaru indallahi, Allah katında en büyük günahtır. O zaman iki tane günah var. İki tane şer var. İki tane yasaklanan şey var. Birisi harem aylarda, haram aylarda insan öldürmek, birisi de Mescid-i Nebevi'den insanları çıkartmak ve Mescid-i Nebe, Mescid-i Haram affedersiniz, Mescid-i Haram'dan insanları çıkartmak ve Mescid-i Haram'a insanların girmesine engel olmak. Bu ise en büyük günahtır. İşte ikisi de şer. Birisi haram ayında adam öldürmek, birisi e, Mescid-i Haram'a insan sokmamak. İkisi de haram ama Mescid-i Haram'dan insanları çıkartmak ve on, onun içerisine girmeye engellemek en büyük haram. O zaman ehvanu şerreyn dedikleri alimlerin bu işte. İki tane şer var. O iki şerden hangisi daha hafif, daha ehven? Buna ehveni şerreyn deniliyor. Bitti bu kadar. Tamam. Delil neymiş? Bakara suresi ayet iki yüz on yedi.
Peki bunu getirip günümüzde tamamı demokratik olan, laik olan, kemalist olan partilerle kıyaslayıp efendim AK Parti'yi mi seçelim, M H P'yi mi seçelim, C H P'yi mi seçelim, H D P'yi mi seçelim diye önümüze getirdikleri ve bunlardan birisini seçin, seçmek zorundasınız. O zaman bu durumda biz de ehveni şerreyn kaidesini çalıştıralım diye önümüze bir şey getirilirse madde bir, bu ehveni şerreyn olur mu? El cevap olmaz. Çünkü iki tane şer var burada. Bu şunu mu seçelim bunu mu seçelim meselesinde. Ama hangisi daha ehvendir diye bir kaide yok. Çünkü birisi de Allah'ın kanunlarını inkar ediyor, öbürü de inkar ediyor. Birisi de Allah'ın koyduğu kanunlara göre hükmetmiyor, öbürü de hükmetmiyor. Birisi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği asr-ı saadet hayatını sunmuyor, öbürü de sunmuyor. Tamam eşit. Eşit olan şeylerin bir tanesini seçin. Bu bak ehveni şerreyndir diye bizim önümüze önümüze getirip gözümüze gözümüze sokan bu tarikat tasavvuf ehli, hatta bir grup selefiyim diye geçinen sakalı göbeğinde yaşlı yaşlı adamlar, Allah'tan korkmaz, utanmaz adamlar. Bunun ehvenü şerreynle ne alakası var? Sen Allah'a rağmen anayasa yap ey AK Parti, ya da sen Allah'a rağmen kanun çıkart ey bilmem C H P, M H P demenin ehvenü şerreyle ne alakası var? Her ikisi de Allah'a kafa tutuyor. Her ikisi de Allah'a isyan ediyor. Her ikisi de Allah'ın kanunlarını çiğniyor. وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا اَيْدِيَهُمَا buyuruyor Cenab-ı Hak. Hırsızlık eden erkeğin ve hırsızlık yapan kadının ellerini kesin ve onlara acımayın diyor Cenab-ı Hak. Peki AK Parti yirmi senedir bir tane adamın elini kesti mi? Kesmedi. C H P gelseydi o da kesmeyecekti. M H P o da kesmeyecekti. H D P de kesmeyecekti. O zaman hangisi daha ehven? Hiçbirisi ehven değil. Hepsi şer. O zaman bunun ehven-i şerreynle hiçbir alakası yoktur. Ben kardeşler burada bir ayet paylaşayım sizinle. Efendim Nahl suresinin yüz altıncı ayet kerimesi. Burada zor durumda kalan bir müminin, ikrah altında kalan, ikrah-ı mülci ve ikrah-ı gayri mülci diyoruz. İkrah-ı mülci insanın ölümle karşılaşması demektir. Silahı kafasına dayamaları demek. İkrah-ı gayri mülci ise vücut uzu, e, insanın malı, malının çalınması, haysiyetinin giderilmesi, şahsiyetinin giderilmesi demek. İkrah-ı mülcinin içerisinde aynı zamanda kolunu çevirmişler, baltayla kesecekler. Bu da ikrah-ı mülciye giriyor. Adama silah dayamışlar, bu da ikrah-ı mülciye giriyor. Ama ikrah-ı gayri mülci demek insanın haysiyeti, malı, efendim çoluğu, çocuğu e, zarara geldiği zaman, zarara gireceği zaman gündeme gelen bir şeydir. İkrah-ı mülcinin olduğu yerde Nahl suresinin yüz altıncı ayet kerimesi var. Bunu da bunlar karıştırıyorlar. Bu meselelere hiç alakası yoktur kardeşler. Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah. Men kefara billahi min ba'de imanihi.
Kim iman ettikten sonra kim kim iman ettikten sonra inkara, küfre saparsa illa men ukrihe ve kalbuhu mutmainnun bil imani, kalbi de imanla dolu olduğu halde baskı altında kaldığı için bunu yaptıysa bu müstesnadır. Yasir ailesini yatırmışlar, öldürüyorlar, kesiyorlar. Peygambere küfret diyorlar, Allah'a küfret diyorlar ve onlar bunun bu, bu karşılaştıkları büyük zorluk karşısında bunu yapıyor. Onların dediğini yapıyor. Ve peygamberimize haber geliyor. Kendisi de ağlaya ağlaya peygamberimize geliyor. Ben dinden çıktım ya Resulallah. İmanla çıktım ya Resulallah. Hatta haberi getiren haberci <laughs> peygamberimiz diyor ki hayır. Vallahi Ammar'ın vücudundaki kanı gibidir onun imanı. O çok zorunda, zor durumda kaldığı için böyle olmuştur. İşte bunun üzerine ayet-i kerime iniyor. Men kefara billahi min ba'di imanihi. Kim iman ettikten sonra Allah'ı inkar ederse, Allah'a küfrederse, Allah'a isyan ederse, iman ettikten sonra, ancak illa bu da şöyle olacak. Men ukrihe, ikrah altında olduğu halde böyle yaparsa, ama ve kalbuhu, onun kalbi de nedir? Mutmainnun bil imani, imanla dop doludur. İmanla kalbi dop dolu olduğu halde zor durumda kaldığı için ne yapmıştır? Allah'a küfretmiştir. Mukaddesata küfretmiştir. Bu hariç. Velakin men şeraha bil kufri sadran, kim kalbini küfre açarsa, bırak dilini, kalbinden küfrü ve şirke meylederse, fealeyhim gadabun minallah, onlar için Allah'ın büyük bir azabı vardır. Ve lehum azabun azim, onlar için çetin bir azap vardır diyor Cenab-ı Hak. Peki bu ayeti kerimeleri getirip efendim önümüzde demokratik laik seçimler var. Dolayısıyla bak Ammar bin Yasir ailesi de zorlanmış, ikrah var. Dolayısıyla biz de ikrah altındayız gibi safsatalarla insanları kandıranlara asla inanmayın kardeşler. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.